Herkese merhaba. Bu derinlemesine incelememize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Bugün masamızda senin gönderdiğin notlar var ve konu oldukça tanıdık. Savunma sanayimizin gururu ASELSAN. Grafikteki son düşüşler biraz can sıkıcı görünüyor, değil mi? Bizim de buradaki görevimiz bu düşüşün bir alım fırsatı mı yoksa daha büyük bir fırtınanın habercisi mi olduğunu anlamaya çalışmak.
Aynen öyle. Elimizdeki verilere göre hisse böyle uzun bir ralliden sonra yüz yetmiş beş lira seviyelerinden bir düşüş trendine girmiş gibi görünüyor. Şimdi asıl soru, bu geçici bir düzeltme mi yoksa trend değişti mi?
Benim ilk aklıma gelen, hani ASELSAN gibi sektöründe tekel olan, devlet destekli ve sürekli yeni anlaşmalar imzalayan bir şirkette bu tür düşüşlerin genellikle bir fırsat olduğudur. Hikayesi sağlam sonuçta.
O kadar aceleci olmamak lazım. Unutma ki bu düşüş sadece Aselsan'a özel değil. Yani Borsa İstanbul genelinde bir kar satışı dalgası var. Özellikle bankacılık endeksindeki düşüş BIST yüz üzerinde ciddi bir baskı yaratıyor. Yani ASELSAN genel piyasa havasından olumsuz etkileniyor.
Yani dipten dönme potansiyeli var diyorsun. Kulağa hoş geliyor.
Potansiyel var evet ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Mesela C C I yani emtia kanalı endeksi eksi yüz elli beş seviyesinde. Bu da satış baskısının hala ne kadar güçlü olduğunu bize teyit ediyor. Benim için asıl kilit nokta psikolojik ve teknik bir eşik olan yüz yetmiş lira seviyesi. Eğer hisse bu seviyenin altında kalıcı kapanışlar yaparsa,
Düşüş daha da derinleşebilir diyorsun.
aynen öyle. O seviye çok kritik.
Bu derin teknik analiz hoşuna gittiyse küçük bir mola verip videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala abone değilsen abone olmayı unutma. Sonra neden haberim olmadı demeyin.
Peki kısa vadedeki bu teknik riskleri bir kenara bırakırsak?
Evet, biraz da iyi şeylerden konuşalım. Aselsan'ın temel hikayesi hala güçlü değil mi? Şirket sürekli yeni sözleşmeler açıyor. İhracat potansiyeli çok yüksek.
Kesinlikle uzun vadeli resim çok daha pozitif, ona şüphe yok. Hatta küresel faktörler de Aselsan'a yarayabilir. Mesela A B D Merkez Bankası'nın faiz artışı beklentilerini yumuşatması, Borsa İstanbul'a bir para girişi sağlayabilir.
Hı hı.
Diğer yandan Brent petrolün seksen beş dolara yaklaşması jeopolitik gerginliklerin arttığını gösteriyor.
Bu da ne kadar ironik olsa da savunma sanayi şirketleri için genellikle pozitif bir haber demek olur.
Tam olarak. Özetle karşımızda iki farklı senaryo var. Kısa vadede yüz yetmiş lira seviyesine dikkat etmeyi gerektiren e, teknik bir risk ve uzun vadede şirketin güçlü temellerine dayanan bir yatırım fırsatı. Tabii bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değil, bunu da belirtelim. Sadece senin bize sunduğun verilerin bir yorumu.
Yani karar tamamen sana ait. Bu düşüş portföyün için iyi bir giriş noktası mı yoksa biraz daha kenarda bekleyip fırtınanın dinmesini izlemek mi daha mantıklı? Bir sonraki analizde buluşmak üzere kanalımıza abone olmayı sakın unutma.
Ve son olarak aklında kalması için bir soru.
Bir savunma sanayi hissesine yatırım yaparken aslında şirketin teknolojik ve finansal başarısına mı yoksa dünyanın daha istikrarsız bir yer olacağı beklentisine mi yatırım yapmış oluyorsun?